Şimdi yedi çerçevelik bir arı. Buradaki arıların bir tanesi hariç hepsi iki bin yirmi beş analı. Bir taneyi de zaten damızlık kullanacağım. Özel. üç katlıydı bu sene. Evet, yedinci çerçeve. Bal azalmış. Bal azalmış. Bakalım. altı. altıda full polen var. Yanına yavru mu getirmiş? Oo, maşallah maşallah. Evet, Sakarya bölgesindeyiz. Ee, bulunduğumuz yer yaklaşık üç yüz rakımlı. Çok sert kış olmuyor. İşte kraliçemiz üçüncü de çıktı karşımıza. Yalnız acil besleme istiyor. Yani bu yavru çıktığı zaman bu yavruya güçlü bir bal lazım. Yani doğrusu bu sene arılarımla çok ilgilenemedim. Dördüncü. Maşallah. Evet. Ekim on yedide paket yavru. Yalnız kabul ediyorum. Arım beslenmesinde eksik kaldım. Bakalım. Evet. Burada da kapalı var. Günlük var. Çok güzel. Şu üç, yani beşinci çerçeve.